Arka i̇mam arka zamanında bunlar olmadığı için İmam-ı Rabbani diyor ki 18 yıl geçti. Evet. Bunlar olmadı diyor. Bu alametler. var. Dolayısıyla Mehdi çıkmayacak diyor. Peki bunda şaşıracak ne var? Evet. E doğru söylüyor. Evet. Hiçbir alamet. Tabii anlamadım. ki yani doğru söylüyor. Yani e, bunu e, cübbeli şaşkınlık bildiriyor. Yani sanki delilmiş gibi. Evet. Yani o Alim yani şimdi olmuş olsa bu kadar alamet çıksa evet. Hı -hı. Mehdi çıkmayacak der mi? Evet. Çıkmadı demez, der mi? Demez. Bütün alametler çıkmış. Evet. Ki tek bir alamette bile şüpheleniyor yani tek bir alamet çıkıyor bu kuyruklu yıldız çıkıyor o, o devirde o, bu kastedilen midir değil midir bilemem diyor. Hı -hı. Ama tek bir tane tek çıkmış. Bir Ama burada 150 tane delil var. Evet. E, 150'si birden çıkınca İmam-ı Rabbani buna ne desin? E tabii ki Mehdi çıktı der. Evet. E, hiçbiri çıkmayınca tabii ki mehdi çık e, biz de olsak o devirde olsak e, bize söylerlerdi 18 sene geçince e, biz de dedik mehdi çıkmayacak derdik, bu yüzyıla çıkmayacak çünkü alametleri yok, yok. evet olmayınca tabii biz, biz yani farklı mı diyecektik biz de aynısını söylerdik hı hı. biz e, alamet olmadığı halde mehdi çıktı desek bize deseler ki delillendirin delili var mı desen ne diyeceğiz e, çıkmamış Hiç çıkmamış ki evet evet imam sormazlar mı delilleri nerede diyecekler tabii yok. tabii Çıkmamış. İnşallah. E çıkmadığı için doğrusunu söylüyor. İnşallah.